Herkese merhabalar. Canbolat YouTube kanalında bu hafta ve bundan sonraki haftalarda daha önce söz verdiğimiz gibi ve daha önceki videolarda da yapmış olduğumuz gibi toplumu çok ilgilendiren, mahkemelerin hem kalemlerini, hem hakimleri, hem avukatları, hem de vatandaşı oldukça meşgul eden dava tipleri, önemli uygulamada yer tutan dava modellerini konuşmaya, bu konuda halkı bilgilendirmeye, meslektaşlarımızla yorumlar kısmında, bazı canlı yayınlarımızda fikir alışverişinde bulunmaya devam edeceğiz. Gene aile hukukunun içerisindeki önemli davalardan bir tanesi sayılan ve medeni hukuk içerisinde de ciddi anlamda yer tutan, toplumda da daha evlilik başlamadan muazzam şekilde kafaya takılan bir dava tipi, adı üzerinde ziynet takı davaları. Bu hafta uygulamalarını sıkça yapan, beraber çalıştığımız ve meslektaşım Gözde Duygulu Hanım'la beraberiz. Bu YouTube formatı içerisinde 10 dakika içerisinde hem meslektaşlarımızı hem de vatandaşları bilgilendirecek, ziynet takı davasında merak edilebilecek hemen hemen bütün soruları cevaplayacağımızı düşündüğümüz bir yayınla sizlerle beraberiz. Öncelikle yayınımıza hoş geldiniz. Bundan sonraki videolar için hem eğer beğenirseniz bu videomuzu beğen butonuna, bundan sonraki videolardan da haberdar olmak için abone ol butonuna tıklarsanız, yorumlarla da konuya ilişkin fikirlerinizi de bize eleştirel ya da konuya katkı olarak düşüncelerinizi paylaşırsanız seviniriz. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim Sabri Hocam.
Bu hafta önemli bir konuyla beraberiz.
Evet.
ZİYNET TAKI. ZİYNET TAKI deyince herkes ta nişanda takılacakları planlanmasıyla başlıyor. Ama bilhassa Türkiye'de bizlerin düğünlerinde, düğünde takılan, hatta elde mikrofonla böyle video kaydına alınan, kimin ne taktığı zoomlanan, bir liste altına alınan konuları konuşacağız. O zaman ilk soru merak edilen, en çok merak edilen soruyla başlayalım. ZİYNET TAKI DAVALARI ne ve ziynet takı da kime ait?
Şimdi öncelikle ben şu şekilde başlamak istiyorum. Genel hatlarıyla bu soruları yanıtlarken aslında en merak edilen sorular olan ziynet takı davası nedir? Nasıl açılır? Nerede açılır? Davada ispat yükü kimdedir? Düğünde takılan ziynet ve takılar kime aittir? Bu davada herhangi bir zaman aşımı süresi var mıdır? Çocuğa takılan ziynetlerin ve takıların durumu nelerdir gibi sorulara genel hatlarıyla yanıt vermeye çalışacağız. Ben öncelikle en merak edilen sorulardan biri olan düğünde takılan ziynet ve takıların kime ait olduğu hususuyla yönelttiğiniz soruyla başlayayım. Kanunumuzda bu konuya ilişkin açık ve net bir düzenleme yoktur. Ama Yargıtay'ın bu konudaki son ve yerleşik içtihatları evlilik merasimi sırasında düğünde takılan ziynet ve takıların kadına ait olduğu ve artık onun kişisel malı olduğu şeklindedir. Ancak bu durumda iki istisnasını söyleyebiliriz. Bu iki istisna da yörede bir örf ve adet mevcutsa veyahut da kadın ve erkek arasında bir anlaşma söz konusuysa bu durumda tüm takıların kadına ait olduğundan bahsedebiliriz.
Evet ama yargı kararlarında da çok istisnaya denk geldiğimizi söyleyemeyiz. Otomatik bilirkişi raporundan sonra kadına veriliyor. Buna her ne kadar feministler kızacak olsa da erkek olarak muhalefet şerhi koymak istiyorum. Açıkçası her şeyi eşit bölüştüğümüz dünyada o zaman ziynet takıyı da eşit bölüşmeli miyiz acaba? Yorumlarda bunu tartışabiliriz. Peki bu davanın tipini öğrendik. Yani düğünde üzerimize gelin hanımın, damat beyin üzerine takılan para, bilezik, gerdanlık, işte reşat altın, çeyrek altın her ne varsa.
Hı hı.
Peki bunun davası nasıl açılır?
Şimdi şöyle ki yine ben şu şekilde bir giriş yapmak istiyorum. Toplum gereği bir takım düğün, nişan gibi merasimler yapılmakta. Bu merasimlerde de bir takım hediyeleşmeler gerçekleşmektedir. Kanunumuz diyor ki eşlerden her biri kendi malları üzerinde yönetim, yararlanma ve tasarruf etme yetkisine sahiptir diyor. Dolayısıyla eğer ki bir eş ziynet ve takılarının rızası dışında elinden çıktığını iddia ediyorsa bu durumda diğer eşe veyahut da üçüncü kişilere karşı bir ziynet ve takı davası açabilecektir. Bunun da nasıl açılacağı ya da nasıl bir yol izleneceği hususuna cevap verecek olursak, usulüne uygun bir dava ile, dava dilekçesi ile dava ikame edilebilir. Ancak bu dilekçede talepler net, açık ve anlaşılır olmalıdır. Çünkü ziynet ve takıların varlığı, türleri, cinsleri, nevileri davanın ispatı açısından önemlidir.
Evet. Şimdi burada zaten en büyük kavgalar şöyle doğuyor herhalde. Genelde erkeğin annesi ya da babası ya da kadının annesi ekseriyetle bunlar zamanında bizim taktıklarımız da onlar geri bize iade değil bir borçmuş gibi o heybeyi alıp götürüyor. Film de orada kopuyor.
Evet.
Peki her davada hukukun genel kuralı ispat, ispat, ispat diyoruz. Bu ispatı bu davada ispat araçlarımız ne? Yani yağ, şeker, undan helva yapıyoruz ya dava dilekçesine ne ispat aracı olarak vatandaş verebilir?
Şimdi şöyle ki, daha önce de bahsettiğimiz gibi ziynet ve takı davalarında ziynetlerin varlığı ve bunun davada kaldığı ispat edilmek zorundadır. Davacı bunu ispat etmekle yükümlüdür. Peki bunların ispat aracı nedir diye soracak olursak, düğün video kaydı, fotoğraflar, tanık beyanları, sınır deliller olarak genişletebiliriz. Ancak en önemli kayıtlar, en önemli deliller düğündeki video kayıtları, fotoğraflardır. Çünkü onlar ziynet ve takıların varlığını somutlaştıran delillerdir.
Gerçi bugün artık öyle bir hale geldi ki birkaç kamerayla Jimmy Jib'le düğün yapılıyor. Mikrofonla ses kaydı alınıyor. Hatta panlayarak, zoomlayarak düğündeki kayıt alanlar sadece takı merasimini kaydetmek için ekstra bir kameramanla çalışıyor.
Kesinlikle.
Tabii biraz da nostaljik oluyor. Boşanma davalarında da bu dava beraber açıldığı zaman ziynet takıyı ayırt etmeden önce tefrikte delilleri sunarken ön incelemeden sonra milletin evlilik merasimini de görmüş oluyoruz.
Hı hı. Evet.
Boşanmasını da görünce işin aslında nasıl bir hale geldiğini görmüş oluyoruz. Ki ziynetin ispat yükü önemli çünkü ispat edilemeyen kısmını almak mümkün değil. Peki bu noktada bu davalarla ilgili Diyelim aksini ispat edeceğimiz noktalar var mı? Çünkü hukukta her şeyin bir istisnası var. Yani ille de tahmin ettiğimiz gibi değilse burası önemli izleyenler için, dinleyenler için. Yani aksini ne yapacağız?
Bu durumda aksi koşullar nasıl oluşabilir? Şimdi şunu söylemeliyiz ki ziynet ve takılar kolay taşınabilen türden eşyalardır. Yani bunları kadınlar kolayca üzerinde taşıyabilir. Kabul edilen, hayatın olağan akışında kabul edilen durum aslında budur. Ancak dediğimiz gibi bu durum aksi de ispat edilebilir. Nasıl ispat edilebilir? Şimdi bir kadın her halükarda işte evden güle oynaya ayrılmış olamaz. Ziynet ve takıların yanında götürmüş olamaz. Veya bu ziynet ve takılar taşınmayacak kadar fazla da olabilir. Dolayısıyla şimdi aksi olabilecek durumlar nelerdir? Bir kadın fiziksel şiddete uğrayarak evden ayrılmış olabilir. Hastaneye giderken evden ayrılmış olabilir. Kovulmuş olabilir. Altınları evlilik birliği içerisinde kayın kısımları tarafından alınmış, el konulmuş olabilir. Veyahut altınlar kadınlar kiralama suretiyle takılmış olabilir. Ya da altınlar evlilik birliği içerisinde harcama kalemlerine de kullanılmış olabilir. Bu durumda aksini ispat etmiş sayılırız diyebiliriz.
Bizde genelde evlilikler ev alma, ev edinme gibi oluyor. Böyle olunca şimdi evliliklerdeki düğünden sonra borçları ödeyelim, kredileri kapatalım derken altınlar ekseriyetle bozduruluyor.
Hı hı.
Ziynet takılarda bozdurulan altınların durumunda nasıl bir yol izlemek lazım?
Bu da önemli ve sık karşılaşılan bir durum. Ziynet ve takılar evlilik birliği içerisinde bozdurulmuş olabilir. Nelere kullanılmış olabilir? Örneğin bir ev alımı, araç alımı, kira giderleri, iş yeri açmak için kullanılmış olabilir, sağlık masrafları için kullanılmış olabilir. Yine dediğimiz gibi kayın kısımlarına verilmiş, kullanılmış olabilir, balayı masraflarında kullanılmış olabilir. Bir takım masraflara evlilik birliği içerisinde bu ziynet ve takılar kullanılmış olabilir. Bu durumda ne yapmamız gerekiyor? Eğer bu durumda davacı kadın ziynetlerinin rızası dışında elinden çıktığını ispatlayabilirse veyahut da geri iade edilmek üzere verdiğini ispatlayabilirse artık davalı erkek bu ziynetleri ödemekle yükümlüdür.
Hukukta her şey bir hak süreyle doğar, süreyle biter. İnsanın biyolojik hayatı gibi doğduğu an başlar, ölümüyle, vefatıyla son bulur. Hukukta da haklar bir şekilde başlar ve doğar. Burada ziynet alacağı davasında bir zaman aşımı süresi var mı? Varsa yani ne zaman açmak lazım?
Şimdi ziynet alacağı davası evlilik birliği devam ederken dahi açılabilen bir davadır. Boşanma davası devam ederken de açılabilir veyahut da boşanma davası sona erdikten sonra da açılabilir. Ancak burada önemli olan talebin ne olduğudur. Eğer ki ziynet ve takı davasında ziynetlerin aynen iadesi talep ediliyorsa bu bir istihkak davası niteliğinde olduğu için herhangi bir zaman aşımı süresi işlemeyecektir. Ancak ziynetlerin bedeli talep ediliyorsa bu durumda 10 yıllık zaman aşımı süresi vardır ve bu süre boşanma davasının kesinleşmesiyle beraber başlar.
Anladım. Son iki soru.
YouTube format 10 dakikayı çok geçmemizi sevmediği için hap gibi bilgiler.
Hı hı.
Bazen de çocuğa takılanlar oluyor. Düğün, sünnette, düğün sırasında daha önceki evliliğinden gelen yavrusu varsa ona takılanlar oluyor. Hediye maksadıyla. Bu tip çocuğa takılan ziynetlerde ne olacak?
Tip durumlarda yani toplumumuza yerleşmiş adetlerden biri de yeni doğan çocuğa ziynet altın takı hediye etmektir. Bu durumda nasıl bir yol izlenir? E, bunun da kadına ait olduğu düşünülse de bu yanlış bir kanıdır. Çocuğa takılan ziynet eşyaları kadının değildir. Ayrıca bir talep veya dava yoksa bu konusu edilerek kadına verilemez.
O zaman son sorumuz. Bu davaları nerede açacağız? Görevli, yetkili mahkeme çok önemli. Çünkü yanlış yerde, yanlış mahkemeye açılırsa 6 ayla 1 yıl arası vakit kayıpları oluşabilir. Büyüklüğüne göre. Bu davayı nerede açmamız gerekiyor?
Görevli mahkemeler aile mahkemeleridir. Yetkili mahkemeler ise hukuk usulü muhakemeleri kanununa göre genel yetki kurallarına göre yerleşim yeri mahkemesinde açılabilir.
Anladım. Evet, bu hafta Türkiye'de belki de en çok kafaya takılan, düğünlerde de üste takılan konu olan takı ve ziyneti ele aldık. Bu olmazsa sanki düğün olmayacak gibi bir hava var. Hatta bazı sözler de var. Şerefine kadar takın gibi. Ne kadar takarsak o kadar şerefleneceğiz gibi yanlış bir intiba ile daha evlilikler başlamadan bitmeye doğru bir yol alıyor. Hal böyle olunca gelin kızların, gelin olacakların ciddi anlamda kafaya taktığı pırlanta, gerdanlık ve yüzükleri, erkeklerin de bu borcuna söyleyeceğim dediği hayatta bu konuyu biz de önemli saydık ve ele aldık. Canbolat YouTube kanalında bundan sonraki haftalarda da uygulamada çok önemli saydığımız konularla diğer meslektaşlarımızla ve gene Gözde beraber olacağız. Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Meslek büyüğüm olarak böyle bir sohbeti gerçekleştirdiğiniz için.
Ben de teşekkür ederim. Keyifli. Videonun altına yorumlarda bulunursanız belki kanun koyucunun bu konudaki değişiklik tasarısında istifade etmesini, bizleri de iletmesine vesile olacak katkılarınızla, yorumlarınızla size videonun altına davet ediyoruz. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Yeni bir videoda ulaşmak üzere. Daha güzel günlerde. Hoşça kalın.